Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü nedir? Sevdiğiniz kişiyle muhabbetinizin açılması için yapılan büyüdür. Büyü demeyelim işlemdir. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Biz genelde büyü bozarız, büyü yapmayız. Bu işlem aranızdaki muhabbeti her şeyi düzeltir. Çizgi koyduğum yerlere adınız, doğum tarihiniz, anne isminiz. Karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp evinizin etrafında bilgisayardan çıktısını alıp bir yere gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkar ve aranızdaki muhabbet tamamıyla açılır. Arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz yıldızlarla bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımı da yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kaşık büyüsü çok sıkıntılı problemli bir büyüdür. Hep bilinçsiz yapıldığı için farklı zararlar vermektedir insanlara. O yüzden bunu genelde bozurlar. Yani yanlış yerlerde yapıldığı için. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken budur ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.